Herkese merhabalar. Bugün I O T'ya bakacağız. I O T'nın en son yayınlamış olduğu Rebased güncellemesine bakacağız. Buradan neler anlayabiliriz ve I O T'nın en son fiyat hareketinin arkasında neler var, bunları anlamaya çalışacağız. İlk başta I O T'nın ne olduğundan bahsedelim. IOTA, D A G altyapısı ile çalışan katman bir bir blockchain. D A G altyapısı dediğimiz aslında blok zincirine alternatif olarak geliştirilen altyapılardan bir tanesi. En önemli özelliği blokları hızlı bir şekilde işleyebilmesi ve bunları işlerken de oldukça ölçeklenebilir olması. IOTA yıllardır var olan ve geliştirmelerine devam eden bir proje. Şöyle baktığımız zaman iki bin on sekizden beri Binance üzerinde listeli olduğunu görüyoruz ve en son zamanda da Rebased adı altında insanları ve yatırımcılarını heyecanlandıran bir güncelleme yayınladı. Buradaki en önemli nokta demin bahsetmiş olduğum katman bir blockchain'in daha merkeziyetsiz hale gelecek olması ve bunun üzerine ise Move yazılım dili ve E V M yazılım diliyle beraber burada DeFi işlemlerinin, gerçek dünya varlıklarının ve buna bağlı olarak tüm uygulamaların rahatça geliştirilebileceği bir altyapı sunması. Bu oldukça önemli bir gelişme. Çünkü bu gelişme sayesinde yaklaşık olarak elli bin tane blockchain üzeri işlemi aynı anda sağlayabilecek. Şöyle düşündüğümüz zaman da Sui'nin, Aptos'un, Solana'nın bunların bir alternatifi olarak özellikle bu ağların tıkandığı zaman IOTA ön plana çıkmış olacak. Ve burada en son yıl içerisinde yapmış olduklarını güzel bir şekilde özetlemişler. Özellikle Avrupa Blockchain Sandbox'ın, yani Avrupa'nın blockchain entegrasyonuyla beraber çalışan kurumla koordine bir şekilde ilerlemeleri, gerçek dünya varlıkları açısından ön plana çıkmaları, aynı zamanda Abu Dhabi Global Market'le beraber bir anlaşmada bulunmaları, bunların hepsi hem Avrupa'da hem Orta Doğu'da I O T'nın bilinirliğinin artmasını ve I O T'nın adaptasyonun artmasını sağladı. Burada ben önceden paylaşmıştım aslında. Bunu ilk paylaştığım zaman fiyat yaklaşık olarak buradaydı. Hatta şuradaydı. I O T'nın tarihi bir desteğin üzerinde olduğunu, buradan geri dönüş yapıp yapamayacağını kullanıcılara, Twitter'daki kullanıcılara sormuştum. Genellikle hayır cevabı çıkmıştı ama IOTA herkesi şaşırtıp, çoğunluğu yanıltıp yine yükselmeye devam etti. Burada önemli olan nokta I O T'nın artık daha farklı ve daha merkeziyetsiz bir hale gelecek şekilde kendini şekillendirmesi. Hem merkeziyetsiz bir şekilde hem de hızlı bir şekilde işlemlerin yapılmasını sağlıyor olacak. Şöyle baktığımız zaman şu an için bir nokta yedi milyar dolarlık bir market değerine sahip ve çok önemli bir nokta olan otuz yedi noktasının üzerine geçmiş durumda. Yani grafiği incelediğimiz zaman bakın bu şu bölgenin üzerinde olması oldukça pozitif duruyor. Çünkü uzun zamandan beri, iki bin yirmi ikiden beri takılmış olduğu bölgenin üzerine çıkmış durumda ve İlerleyen zamanlarda direnç olarak bu grafikte karşımıza altmış altı noktası, ondan sonra doksan yedi noktası, ondan sonra bir nokta otuz altı noktası, daha da sonrasında ise bir yetmiş dokuz noktası bulunuyor. Yani aslında belli bir süre konsolide olup akümüle olduktan sonra, belli bir zaman burada geçirdikten sonra yine yukarı yönlü hedeflerde de I O T'nın pozitif olabileceğini söyleyebiliriz ki şöyle baktığımızda, tarih olarak baktığımızda da iki bin on dokuzdaki önemli dirençlerinde şu an üzerinde olduğunu görüyoruz. Bakın iki bin on dokuzda kendi rallisi başlamadan önce yine buraya takılıyormuş. iki bin on dokuz Mayıs'ta takılmış. iki bin yirmi Şubat'ta takılmış. Sonra burayı tek bir mumla çok kuvvetli bir şekilde geçmiş ve bu mumda da ciddi anlamda yükselmiş. Neredeyse birkaç haftada üç dört katına çıkmış. Şu an ise yine I O T'da böyle bir formasyon olduğunu görüyoruz. Çok ciddi bir şekilde burada hacimlendi. Şu an günlük hacmi yaklaşık olarak dört yüz milyon dolar civarında. Milyar dolar gördüğü zamanlar da oldu. Son birkaç gün içerisinde milyar dolara kadar buradaki hacmi çıktı. Yani bu bölge üzerinde I O T'nın olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi I O T'nın çözmeye çalıştığı problemler arasında gerçek dünya varlıkları, bu varlıkların adaptasyonları. Bunların yanı sıra IoT denilen nesnelerin interneti, bu konularda, önemli konularda çözümler sağlamaya çalışıyorlar. Özellikle nesnelerin interneti açısından düşündüğümüzde burada nesnelerin kendi arasında etkileşmesini ve bu etkileşimler sonucunda da blok zincir üzerinde verilerin yazılmasını, aynı zamanda da bunların merkeziyetsiz bir şekilde çalıştırılmasını sağlamaya çalışıyorlar. Şu an için proje oldukça hareketli. Hem market yapıcısı hareketli, hem pazarlama yönünde aktifler, hem de şu an kurucusunun da önemli açıklamalar yaptığını, önemli şekilde konuştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla IOTA son zamanlarda pozitif şekilde fiyatlayan, benim de favorilerim arasında bulunan bir coin. Bunun üzerinde aynı zamanda yıllardan beri akümüle olmuş bir grafiği var. Şöyle baktığımızda hem teknik olarak hem temel olarak oldukça önemli duruyor, oldukça pozitif duruyor. Burada aslında bu hareketin geleceği bakın şu bölgenin üzerinde tutulmasından belliymiş. Ciddi anlamda hacimlenmiş. Geçen seferde, geçen yılda bakın yine ilk başta IOTA hacimlenmişti. İlk başta IOTA gitmişti. Aynı zamanda geçen yılki bölgesinin de üzerine çıkarak orada alınan insanların da tekrardan kâra geçmesini sağladı. Yani oldukça olumlu bir şekilde duruyor. Benim de bu tweet'i paylaştığım zaman en son aylık destekteydi. Yani yaklaşık olarak buradaydı, hatta birazcık buranın altına sarkmıştı. Buranın altına sarktıktan sonra tabii yine Ufak bir silkeleme oldu. Burada yatırımcılar biraz daha erken sattılar. Dolayısıyla bu yükselişi kaçırmış oldular. Bu saatten sonra IOTA yine demirbaş coinlerin güzel gittiği, Ethereum'un iyi gittiği, Tron'un mesela sağlam bir şekilde yükseldiği bu düzlemde oldukça önemli bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki Rebased güncellemesi de aynı zamanda bu güncellemenin oylaması da iki Aralık'ta başlamıştı. Yakın zamanda bitecek ve bu şekilde geldiğinde IOTA daha dağınık, daha merkeziyetsiz, işlemlerin daha hızlı yapıldığı önemli bir blockchain haline gelmiş olacak. Zaten burada IOTA üzerinde onaylayıcı olarak çalışan farklı önemli yapılar olduğunu görüyoruz. Mesela TwinStake gibi, D L T Green gibi, Lugano Nodes gibi, Nansen gibi, A N K R gibi, Blockstop gibi. Bunlar önemli alternatifler ve şöyle baktığımız zaman Sui tarafında olan ilginin de Aptos tarafında olan ilginin de buraya kayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Sui'nin Aptos'unda belli bir ekosistem kapasitesi var. Bu kapasiteye yaklaştığı zaman, bu kapasite özellikle çok zorlandığı zaman ve ağlar blok üretmeyi bıraktığı zaman, çünkü boğa zamanlarında çok yüksek işlemler yapıldığında böyle olaylar olduğunu görüyoruz. O zaman IOTA'ya da yine tekrardan bir hacim kayışı olabilir. Buradan IOTA'ya gelip DeFi Llama üzerine baktığımızda da yaklaşık olarak seksen sekiz milyon dolarlık bir kilitli değer olduğunu görüyoruz. Bu değer de oldukça önemli çünkü ciddi anlamda ağın da kendisine para girdiğini gösteriyor. Burada farklı uygulamalar var ve bu şekilde bakın burada da görebildiğiniz üzere IOTA üzerinde oldukça güzel bir ilgi oluşmuş durumda. Kanalda önceden X L M'den, H B R'dan, X R P'den bahsettim. Özellikle X R P'den oldukça olumlu bir şekilde bahsetmiştim. Reels'larda da bunlar, aman Shorts kısmında da bunlar gözüküyor. Şu anda IOTA hakkında da oldukça olumlu gözüküyorum. Yine buralardan şu hedefin şu şekilde bir hedef olabileceğini, yani en olumlu senaryoda buraya kadar bir yükseliş olabileceğini, buraların da üzerine çıkıldığı zaman özellikle bakın iki on dördün üzerinde aylık kapanış gelirse yeni zirvelere gidebileceğini görebiliriz. Tron da çünkü böyle bir hareket yaptı. Tron tekrardan en yüksek seferlere, en yüksek zirvelere ulaşmayı başardı. IOTA da bunun bir benzeri hikayeyi yazabilir. Çünkü teknolojik olarak hem yeniliklerle geliyorlar, hem güzel yatırımcılar bulmuş durumdalar. Ağın içerisine daha çok likidite giriyor. Bunları hepsini bir kenarda düşündüğümüzde de oldukça olumlu bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Bu videoluk bu kadar. Bu videoda IOTA'nın, IOTA'nın Rebased güncellemesinin nasıl çalıştığına baktık, ne işe yaradığına baktık ve IOTA'nın geleceği hakkında belli başlı çıkarımlarda bulunmaya başladık. Yani şu grafik her şeyin başlangıcı olabilir. Oldukça önemli bir proje, oldukça önemli bir noktada karşımıza çıkıyor. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.